Irmak Güzel ismim. otuz üç yaşındayım. Ozan'ın annesiyim. Loncalar sınıfında kendisi. iki bin yirmi bir yılında Sevgim'e başlamıştık. Gazi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum. iki bin on iki yılında mezun oldum. Sonra Aselsan'da çalışmaya başladım. İlk beş yıl elektronik tasarım bölümündeydim. Sonraki beş yılda sistem mühendisliğinde görev aldım. Yine elektronik mühendisi olarak. Önceki videoları izledim. Doktor hanım ve öğretmen hanım hep küçükken hani doktorculuk ve öğretmencilik oynadığından bahsetti. Benim aslında hani küçükken mühendis olma gibi bir hayalim yoktu. Ben kuaför <laughs> olmak istiyordum. Hani konu buralara nasıl geldi anlamadım aslında. Biraz daha hani çağımızın mesleği, hani dönemin mesleği diye katkılarının hani fazla olduğunu görünce hani teknolojinin topluma katkılarının o şekilde bir seçim oldu benimkisi. İlk başta aslında mutlu olmayacağımı düşündüm. Çünkü elektrik, elektronik biraz böyle hani benim alanıma, yani isteklerime biraz böyle ters gibiydi. Seçeneklerim arasında da tek oydu elektrik, elektronik. Bir seçim yapmıştım, o e, oldu. Ama sonradan hani e, düşündüğüm gibi olmadığını fark ettim. Hep mühendisliğin e, asosyal olduğunu, hani biraz daha böyle içine kapanık bir meslek olduğundan bahsedilir. Öyle olmadığını e, gördüm. Yani ekip çalışmasına çok bağlı yaptığınız işler. Çalıştığınız arkadaşlarla birlikte koordine olmanız gerekiyor. Onlarla çok e, sosyal iletişimde bulunmanız gerekiyor. O açıdan e, beni yakaladı. <laughs> O yüzden seviyorum. Aslında avantajlı çünkü siz azsınız, gerçekten sayı olarak azsınız. Bölümde de öyle, çalışma hayatınızda da öyle ve daha çok anlayışlı, anlayış gösteriyor etrafınızdaki insanlar size. Bu bir avantaj olabilir. Bilemedim. Yani dezavantajını hiç görmedim açıkçası. Kimsenin de bir meslek, yani bir cinsiyet şeyi de yoktu çalıştığım süre boyunca. Olmadı yani. Ben avantajını gördüm diyebilirim. Aslında mühendislik birazcık daha problem çözme yeteneğine sahip olmayı gerektiriyor. Eleştirel düşünme gerektiriyor. Karşınızdakine anlayışlı olmayı, onu ikna edebilme kabiliyetlerinizin olması gerekiyor. Bu tarz beceriler gerektiriyor. Sabırlı olmayı da gerektiriyor. Yani bir öğretmenlik kadar değil belki ama insanları anlamak gerekiyor. En çok o kişilerle güzel çalışabiliyorsunuz. O zaman da zaten çalışma hayatınız keyifli oluyor.
Yani ne kadar e, ilgilidir bilmiyorum ama biz çok yurt dışına gidiyorduk. Bir çalıştığım yani tasarım bölümünde yurt dışına çok işler yaptırıyorduk. Orada Güney Kore'ye gitmiştik. Belki öyle eğlenceli bir anı anlatabilirim. Bizi çok gezdirmişlerdi. Yani yüzde otuz iş yaptıysak yüzde yetmişinde bizi gezdirmişlerdi. Çok misafirperverlermiş. Onlarla böyle hani yani müze gezdik. <laughs> Belki bizi teleferiğe bindirdiler, gezdirdiler falan. Sonrasında da döndüğümüzde hediyeler falan göndermişlerdi bize. Gönderdikleri bir hediye böyle şeker dolu bir kutuydu. Tüm ekip arkadaşlarımla paylaşmıştım onu. Hiçbirimiz yiyemedik <laughs> çünkü çok farklı, kültürleri farklı, lezzet anlayışları da farklı. Dillerinden düşememiştim yani. Yine var mı Güney Kore'den gelen şekerler falan diyorlardı. Benimle dalga geçiyorlardı. Yani bunun gibi çok fazla yeri ziyaret etmiştim aslında. Farklı kültürleri tanıma fırsatım oldu bu şekilde. En çok bende anı bırakan yani gezdiğim yerler oldu yani. Sevgimli olmak güzel. Aslında küçük yaşta başlamıştı Ozan. On buçuk aylıktı tahmin ediyorum ki. Yani ayrılması zor zamanlardı. Ama gerçekten çok beni rahatlatmıştı buradaki diğer öğretmenler, herkes. E, aklım hiç kalmadı. Yani güler yüzlüler, anlayışlılar, ilgililer. Zaten önemli olan da buydu. Yani memnunuz. Teşekkür ediyoruz herkese.